Şimdi Tomris Uyar'ın Christine adlı bir öyküsünden örnek vereceğim size. Son derece keyfi yazılmış bir öykü. Ne anlattığı da belli değil. Evet, alalım.
Köpeğin havladığını duydu yine. Gece yarısı. Karanlık dışarıdaydı. Karanlık dışarıdaydı. Pencerenin altındaki bahçe parçası usulca aydınlıktı oysa. Gizli, çalık bir aydınlık. Köpek yine havladı. 141. dedi yavaşça. Karanlık ürkmedi. Güzel. Yorganın altında. Yastıkta gezdirdi ellerini, yüzü koyun, serinlik. Buldu gövdesinin atışını.
Şimdi tabii burada bir Türkçe'de şöyle bir sorun var burada. Şimdi pencerenin altında bir bahçe parçası. Şimdi bu gerçekten bir bahçenin bir parçası mı yoksa bahçe parçası mı? Yani bahçe bir parça gibi mi? Yoksa bahçenin bir bölümü mü? Bu belirgin değil. Evet. Devam et. Köpek yine havladı.
Nerede kaldı?
Şurada.
Şurada. Köpek yine havladı. 141. dedi yavaşça.
Yani şimdi bu yatan kişi köpeğin havlamasını saymış. Yani nasıl saydı belli değil, sayıyor. Yani köpek pek zordur saymak. Ben denedim onu. Ondan sonra sayamıyor. Hav hav diyor. 1, 2, 3 geç. Bu bizim özellikle evde var. Bizim Ataköy'de bir köpek. Adam bu köpek böyle meydanın ortasında tut havlıyor. Hatta ben sordum ne havlıyorsun dedim. Mırıl mırıl devam ediyor. Hiçbir şey yok. Oturduğu yere havlıyor.
Gelen geçen havlıyor.
Hayır.
Ha.
Geç yanından havlurmuyor.
Ha.
Öyle bir şey saldırgan bir köpek değil. Bir şey sinirleniyor. Sinirleniyor belli saatlerde.
Evet.
Evet, devam edelim.
Neredeydi?
141. kez havlıyor.
141. dedi yavaşça. Karanlık ürkmedi. Güzel. Yorganın altında. Yastıkta gezdirdi ellerini. Yüzü koyun, serinlik buldu. Gövdesinin atışını, tüylerinin kısa ürperişlerle ayaklanışını dinledi. Köpeğin 142. havlayışını. Uykunun sonu gelmeyen koyunları boşunaydı. Serinlik.
Çünkü iyice çökelmişti karanlık, yatağın üstüne oturmuştu. Ağırdı yorgan, terliydi, pisti, çarşafsızdı, kalkmalıydı belki. Gecenin dipsiz ağzında yatıyordu saatler, bacaklarında, damarlarında, sinirlerinin kırık uçlarında. Doyasıya bir kaşınsaydı şöyle, kalksaydı. Gecenin köprüsü kaygandı oysa. Ürkek balıklar kadar ince köprü.
Bu sahte tümce denir buna. Yani birbirine ilişkisi olmayan, bir bağıntısı olmayan kelimelerle yazılan metinlere sahte tümceler denir.
Evet.
Evet.
Hocam şu köpeğin havlamasını şöyle yorumlayabilir miyiz? Yani aklıma geliyor. Şimdi köpeğin havlamasını bir nesne olarak kullanmış. Onun yalnızlığını, ruh halini anlatıyor. Çünkü orada köpeğin havlamasını sayıyor. O kadar ilginç bir ruh halinde. Böyle bir yorumlama hakkımız var mı? Yani ne bileyim, siz ne dersiniz böyle bir yorum?
Yap, yorumlamayı yap. Ne oldu?
Hayır, ben öyküyü tam olarak bilmiyorum ama hani
Yani
Ha, öyle yapsaydı.
böyle şimdi bunu yazan kişi, ben burada o kişinin ruh halini anlatmak için onu bir nesne olarak kullandım. Der mi demez mi bilmiyorum ama ben onun yerine böyle bir şey soruyorum size.
ben şimdi biz devam edelim de sen sana şey devam edelim.
Sen öykü yazarsan öyle yap. Değil mi?
Devam edelim.
Nerede kalmıştı?
Kalksaydı.
Ha, şeydi, ağırdı yorgan, terliydi, pisti, çarşafsızdı, kalkmalıydı belki. Gecenin dipsiz ağzında atıyordu saatler. Bacaklarında, damarlarında, sinirlerinin kırık uçlarında. Doyasıya bir kaşınsaydı şöyle, kalksaydı, gecenin köprüsü kaygandı oysa, ürkek balıklar kadar ince köprüsü.
Peki şimdi bu köprü nereden girdi? Balıklar nereye yani?
Gecenin köprüsü, güzel laflar.
Tamam, sıkıntıyı anlarsın da köprüler, balıklar falan bunlar ne?
İkinci yeni öyküsü olabilir mi hocam?
<laughs> Evet,
Evet, bunlar da tamam, evet.
başını yastığın uçurumuna indirdi.
Şiirsel bir anlatım.
Bak evet.
Yastığın Uçurumuna.
Evet, devam et.
Bilmem kaçıncı kere havladı köpek.
Ya bak bu doğru. Böyle.
Soluk, soluk bir kadın sesi. Gel dedi Kristin. Mahzun yalının kızı, uykusuz geceleri. Gıcırtılı kapıları var yalının. Kilitlerinde binlerce kedi boğazlanırdı. Uzaktan uzağa yakarışlar. İhtiyar bir devdi o yalı. Kristin'i öbür iki kız kardeşiyle kendisine tutsak eden bir dev. Hiçbiri evli değildi kızlar. Özellikle Kristin. Doldurulmuş kedilerle geçirirdi günlerini. Beslerlerdi. Rüzgar esince her yanı sallanırdı yalının. O ağır, aşılmaz kapı tokmakları.
Şimdi doldurulmuş kediler, yani kedinin ölmüş gibi dolduruluyor, sonra besliyorlar.
Evet, devam et.
Rüzgar esince her yanı sallanırdı yalının. O ağır, aşılmaz kapı tokmakları belirsiz tutkularla sarsılırdı. Bacakları gerilirdi ihtiyar Kristin'in. Yüzünün dikişleri birer birer söküldükçe gülüşü dudaklarını bırakır. Uzun çizgiler boyunca yeni alnına, boynuna, ellerine yayılırdı. O zaman gece sürerdi işte. Kalkmalıydı. Uyandırmalıydı onu. Gece bitmeyecekti yoksa. Sürecekti, sürecekti.
Şimdi bak, burada önemli olan ideolojik bir yapı var. Gece bitmeyecek. Gece bitecek arkadaşlar. Hem Türkiye'de hem dünyada gece bitecek. Bu kadın zaten ben umutlu öykü yazamam diyor. Onu göreceğiz. Gece bitecek. Evet. Evet. Devam.
Kalkmalıydı, uyandırmalıydı onu. Gece bitmeyecekti yoksa. Sürecekti, sürecekti. Kristin daha yaşlanacaktı. Daha, daha, daha da. Yeni köpekler bitecekti bahçede. Uykuyu tedirgin eden mezarlar bitecekti. Kristin'in göz altları ölüydü, benekliydi, beyazdı sarılıydı. Değişecekmiş gibi pütürlüydü derisi. Başka birinin sesini takınmıştı. Islık çaldığımı duyarsanız yardıma koşun. Kardeşlerim öldürecekler beni. Haramda gözleri var mı demişti bir keresinde. Boşluğun kesitinde madeni yankılar çıkarırdı sesi. Parmakları gıcırtıyla boğumlarında açıldı. Binlerce kilitli kapı, binlerce kilitli el dolaştı saçlarında.
Evet. Devam et.
Köpek durmadan havlıyor.
Bu benim şey söylüyorum.
Yalının kapı kilitlerinde binlerce kedi boğazlanırmış. Doldurulmuş kediler. Tümceler sergileniyor burada. İlişkisiz tümcelerle öykü kuruluyor. Neler neler var. Doyasıya kaşınma isteği. Gecenin dipsiz kuyuları. <laughs> Öykü oluyor bu.
Evet.
İlişkisiz tümcelerle öykü yazmak çok kolay.
Evet. Biz bunları yapmayacağız.
Sahte tümceler size ait bir tanımlama hocam.
He? Hayır.
Sahte tümceler.
Atacağım.
Ateş ama.
Onun da cümlesini buluruz.
Ha.
Şeyden veriyor.
Ha, sahte tümceler.
Evet, sahte cümle. Onu da
Evet. İlginç.
Abdullah Şinasi Hisar'dan bir örnek veriyor. Ben o kitabı buldum.
Ha, burada var bir yerde
Oraya da aldım.
Var mı?
ama.
Evet.